İspanya'da Bask bölgesinde Bilbao'dayım. Athletic Bilbao'nun stadyumunu gezeceğiz birazdan. Burada çeşitli dersler de alacağız. Hem kulüp hakkında bilgi vereceğim hem de stadyumu gezerken çeşitli şeylerini göreceğiz. Stadyum bayağı güzel, yepyeni. Şöyle bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz Allianz Arena'yı da andıran ama Bask bölgesinin de dokusunu getiren bir stadyumları var. Birazdan gezeceğiz. Şu anda stadyumun içerisindeyiz. Işıktan dolayı çeviremiyorum ama ekranda görüyorsunuz. Gerçekten muazzam. Kıpkırmızı. Yaklaşık altmış bin kişilik bir stadyum galiba. Ajax'ınkine de benziyor kıpkırmızı olmasıyla birlikte ve bayağı güzel. Bu hafta burada maç oynanmadı. O yüzden sahayı da çimlere de bakım yapıyorlar ve çimler gerçekten muazzam. Süper Lig'in en büyük farklarından biri zaten La Liga'nın, şu ana kadar çokça kez söylemiştim. elli üç bin kişilik bir stadyum ve gördüğünüz gibi bayağı modern. Yaklaşık yüzde seksen beş katılım varmış her maça ve stadyumu aynı yere yaptıkları için sezon devam ederken inşa etmişler. O yüzden de tabii ki biraz sıkıntı yaşamışlar ancak sonunda gerçekten mükemmel bir şey çıkmış. Bence şu ana kadar Ajax'ı dahil ediyorum en iyi stadyum gezdiğimiz. Basın toplantısı odasındayız ve burası da muazzam. Gördüğümüz en büyük basın toplantısı odası. Kim bu kadar soru soruyor bilmiyorum.
Things are getting more and more modern with social media and this kind of fast interviews, fast videos. Today, this concept of a mixed zone has been replaced.
Bu taraftaki duvarlar daha çok her şeyin olduğu public taraflarmış. Kırmızı duvarlar ise daha özel, Bilbao için özel olan taraflarmış ve şu anda soyunma odasına giriş yapıyoruz. O yüzden kırmızı. İki soyunma odası da deplasmanda ev sahibi de aynı boylardaymış. Bunun nedeni de işte daha iyi bir hospitality sağlamak, ev sahipliği olarak güzel bir ortam sağlamak içinmiş. Şu anda dünyanın en kırmızı odasındayız galiba. Kıpkırmızı, tam maça çıkmadan önceki yer. Bayıcı bir kırmızılık var burada. Yani rakip takım oyuncusu olduğunuzu düşünün. Birazdan ileriden kapıdan çıkacaksınız ve böyle bir odadasınız. Bayağı gergin bence, çok kırmızı. Evet, şimdi aşağıdayız. Stadyum gördüğünüz gibi muazzam ama konuşan adamın İngilizcesi biraz kötü. Çeşitli sorularım var, soramıyorum. Mesela Bask oyuncular oynatıyorsunuz dedim. Neden Bask hoca almıyorsunuz?
Ee, falan dedi. on dokuzuncu yüzyılda bile İngiliz hocamız vardı dedi. Çünkü İngilizler kurmuş kulübü galiba. Neden kırmızı beyaz forma giydiklerini sorduk. Dedi ki çünkü zamanında normalde mavi kırmızıymış galiba. Mavi kırmızı beyazmış ama burada bulamamışlar mavi forma. İngiltere'den <laughs> kırmızı beyaz gelince kırmızı beyaz olmuşlar. Yazın Meksika'da ve Amerika'da maç yapacaklarmış ama biraz saçma bence. Çünkü bu kadar kendi geleneklerine ve Bask bölgesi oyuncularına bağlı bir takımın yurt dışına taraftar yapması biraz zor. Örneğin Atletico Madrid'e Arda Turan gittiğinde, Newcastle'a Emre Belözoğlu gittiğinde en azından belli bir süre de olsa Türk taraftarlar o takımı destekliyor. Yani oyuncuyu destekliyor. Ya da işte Enes'in olduğu takıma Enes biraz daha başarılı olsun diye destekliyoruz ama sadece Bask oyuncular olduğu zaman yurt dışından bir insan nasıl Atletik Kulübe, Athletic Bilbao'ya bir bağ hissetsin? Bence enteresan. Ama adamı genelde söyledi business tarafından çok zaten bunların bir kulüp olduğunu ve ona odaklandığını ve kırk beş bin üyeleri olduğunu, bu üyelerin ne istediğine bağlı hareket ettiklerini söylüyor. Bu da uzun vadede nasıl ekonomik olarak onları götürür bilemiyorum açıkçası. Ama stadyum görünen o ki kulübün büyüklüğünden <laughs> çok daha büyük ve kaliteli. elli üç bin kişi ama çok güzel gerçekten yani. İçinde bulunmak harika. Şu anda V I P mekanındayız. Burası da yine mükemmel bar falan gördüğünüz gibi. Burada efsaneler falan var. Evet, resimlerde tanıdığım Iñaki, Iñaki'nin kardeşi Neco Williams ve Kepa var. Diğerlerini çok çıkaramadım, bilmiyorum çok. Şu anda localardan birine girdik. Bu localar özel olarak e, sponsorlara ayrılmış localardı. Konteyner şeklindeler böyle gördüğünüz gibi ve içerisi ama içerisi çok güzel. Sadece biraz daha küçük. İstanbul'daki, Türkiye'deki stadyumlardan bildiğimizden bir tık daha küçük. Ama yine de bayağı güzel gözüküyorlardı. Bu gördüğünüz V I P kısmında bilet aldığınız zaman her şey dahilmiş ve bütün stadı gezebiliyorsunuz neredeyse, bütün bir çemberi. Eğer locanız varsa localar sekiz, on, on iki kişilik olabiliyormuş. E, ve localarda yaklaşık işte minimum iki yıl olarak satılıyormuş. Locanız varsa ya da işte V I P biletiniz varsa ya da sezonluk V I P biletiniz varsa buraya gelip bedavadan tıkınıp gezebiliyorsunuz bütün stadı neredeyse. Normalde kuzeyde, İspanya'nın kuzeyinde çok fazla V I P kısmı yokmuş. O yüzden nasıl yapacaklarını çok bilememişler ve V I P kısmını Barcelonalı bir adama dizayn etmiş, ettirmişler, tasarımını yaptırmışlar ve konteynerlerin içerisinde olmasının sebebi de ilk kurulan kişilerin İngiltere'de böyle konteynerlerin falan olduğu bir yerde, endüstri şehrinde yaşıyor olmaları ve hani onu da saklamakmış. Zaten V I P'ye geldiğiniz zaman e, buradaki her şeyi anlatan, oradaki tarihi, kulübün tarihini anlatan bir e, katalog gibi bir şey de veriyorlarmış ve V I P tarafında işte nerede ne var onları detaylı bir şekilde görebiliyormuşsunuz orada.
Eğer locanız varsa gelip stadyumu istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz çoğu yerde olduğu gibi. Ancak V I P sezon biletiniz varsa onu kullanamıyorsunuz. Şu an içinde bulunduğum kısımda gördüğünüz gibi havada asılı bir sürü sandalye var, koltuk var. Bunun nedeni de bu kısmı e, seminer alanı olarak da kullanabiliyorlarmış. E, tabii ki kiralayarak burada seminer yapabiliyorsunuz. Onun haricinde burada V I P kısmında alkol içilebiliyor ancak e, tribüne götüremiyorsunuz. Tam kapılarda zaten içki, sigara bilmem ne yasaktır yazıyor. Gördüğünüz gastronomi katedral yazan yerde de her maç üç tane şef geliyormuş arkadaşlar. Hepsi Michelin yıldızlı. Toplam Bask bölgesinde dokuz tane Michelin yıldızlı, toplamda on bir yıldız olmak üzere şefler varmış ve bunların üçü dönüşümlü olarak her maç geliyormuş. Daire şeklindeki bütün stadyumu gezerken orada üç farklı şeften de onların yaptığı şeyleri yiyebiliyormuşsunuz. Lokal insanlara yardımcı olmak için yapılan bir şeymiş bu. Onların da reklamını yapmalarını sağlıyorlar. Aynı şekilde her hafta çeşitli restoranlardan, barlardan barmenler de getiriyorlarmış. Onlar da kendi kokteyllerini falan hazırlıyormuş bu bölgede. Onlar da kendi reklamını yapıyormuş. Deplasman maçları olduğu zaman da kendi barlarında yaklaşık üç yüz kişilik bir etkinlik halinde de deplasman maçlarını izliyorlarmış. Bu da yine bütün, e, buradaki insanları bir araya getirmek için bir şey. Ve şu an bir restorandayız. Umarım burada yiyeceğiz. <laughs> Gerçekten muazzam. Bütün bu gezintiye stadyum daha bitmedi. Daha müzeyi gezeceğiz. Şimdi müzeye doğru gidiyoruz bakalım. Müze ne kadar büyük bilmiyorum ama oraya gelmeden önce bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Devam edelim. Müze diye bizi stadyumdan attılar. İçeriden müzeye giriş yoktu galiba. Şimdi dışarıdan gireceğiz müzeye. Çok heyecanlı. Şu anda ekibi saldım, tek başıma gidiyorum. Kıpkırmızı yine burası. Stadyumun sahaya çıkış yeri gibi ve e, nabız sesi geliyor. Çok iyi. Gaza getirmek için müzenin girişini harika yapmışlar. İlk başta fotoğraflar vardı. Orayı atladım. on dokuzuncu yıl, yüzyıl Bilbao'sunu gösteren bir videoydu. Şimdi yine muazzam bir yere doğru tarihe giriyoruz. Burada tarihi şeyler var, toplar falan var, ilk formalar falan var. Tabii şu an bir biri gelip bize anlatmadığı için tek tek hepsini bilmiyorum, açıklayamayacağım, hepsini okumayacağım da. Ee, ama gözler falan var. Hepsinde fotoğrafları görebiliyorsunuz oradan. O da güzel olmuş. Üzerinde Barcelona logosu olan bir top gördük. Burada da ilk formalardan birini görüyoruz. Kırmızı beyaz gördüğünüz gibi. Southampton forması olarak başlamışlar. Gitar falan var, niye bilmiyorum. Bask bölgesinin forması yeşil. Brezilya ile maç yapmışlar doksan sekizde, ben doğmadan sadece on beş gün önce. Onun dışında doksan sekiz doksan dokuz sezonu Şampiyonlar Ligi'ne katılmışlar. Galatasaray'la aynı grupta. Onun da bir fotoğrafı vardı. İçeride kocaman bir aslan vardı. Herhalde onların hayvanı da tıpkı Galatasaray gibi aslan. Bu dizayn çok güzel gözükse de çubuklar, bir yandan kupaları göremiyoruz çok net bir şekilde. Kupalar var, e, armalar var. E, birlikte maç yapılmış takımların ve uzaktan gerçekten hiçbir şey göremiyorsunuz. Aslında orada bir sürü şey var şu anda ekranda gördüğünüz gibi. E, bu biraz enteresan olmuş. Dizayn çok güzel gözüküyor ama mesela fotoğraf çekemiyorsunuz. Resmen fotoğraf çekmeyi engellemişler ve çok karanlık, şu anda beni de göremiyorsunuz zaten.
Şu kocaman ekranlardaki görsel şovları çok beğendim. Yavaş yavaş çıkışa doğru geliyorum galiba. Çok fazla kupa göremedik. O enteresandı. Burada bir kaleci var. Kocaman. Normalde bu penaltı şeylerini paralı falan yapıyorlar. O yüzden bayağı şaşırdım. Şu anda da sanıyorum eski stadyum şeylerin üstüne duruyorum. Yıkıntıların. Gol! Evet, ses denememizi de yaptıktan sonra yavaş yavaş bitiriyoruz. Müze güzeldi. Özellikle bu görüntülü kısımlar çok iyiydi. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekten ve mağazadan da görüntüler geliyor. Bilbao'nun shop'unu da gördük. Stadyumu da dışarıdan son bir kez göstereyim. Artık e, videonun sonuna da geliyoruz. Birazdan burada restoran varmış. Kendi stadyumun kendi restoranı. Orada da yemek yiyeceğiz. Oradan da görüntüler ekliyorum aralara. Tıkıştırdım şu anda, böyle bıraktım diyeyim. Bu videoyu beğendiyseniz bunu burada bitireceğim ama Bask bölgesinde diğer gezilerimiz devam edecek. Daha Real Sociedad'a gidiyoruz, Eibar'a gidiyoruz vesaire. Onların hepsini burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.